Ne kadar kilosu?
on beş.
Gayet de güzel. Gelmişken biz tadına bakmak istedik.
O bile resmi. Bağırsakları temizliyor abi. Bağırsakları temizliyor. Bağırsaklardaki...
Alışacağım mı?
Merhaba canım. O şeker hastaları için birebir abi. Onu yiyorsun veya şekeri düşürüyor. Yüzde yüz düşürüyor.
Yüzde yüz.
Yüzde yüz. Garantisi benim. Öyle diyeyim o zaman.
Ha? Bak tam, tam benim istediğim kadar. Şuna yarar, bu buna yarar diye.
Kuş burada ne kadar canım?
Ee, kimse doğalı bilmiyor. Hani çocuklarımıza ne olduğunu alıcın, armudun, işte kuşburnunun, karamuğun, böğürtlenin, güvemeriğinin doğalları burada işte görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi sekizinci ay gibi başlıyor bunlar. Alıcın e, kalp hastalarına, şeker ve şeker hastalarına birebir geliyor. Bunun marmelatı oluyor. E, kaynatıp suyunu içebiliyorsun. Leçerini yapabiliyorsun ve sirkesini yapıyorsun. Kendin evde yapabiliyorsun yani. Bunlar organik. Hani şimdi insanlar geliyor diyor ki bunda kurt var mı? Bu organik olduğu için kurdu vardır. Bu meyveyi, aluç dediğimiz meyveyi bir ay, bir buçuk ay normal serin bir yere koyduğunuz zaman istediğiniz gibi saklayabilirsiniz. Bunu derin dondurucuya da atıp saklayabilirsiniz. Yani kışın atıyorum canın çekti veya akraban. Dondurucudan çıkar, hiçbir sıkıntısı olmaz. Aynı ki şey gibi meyve, yazın ki meyve gibi yersin. Kalp hastalarına birebir, şekere bir, bağırsaklar için birebir, şeker hastalarına birebir. Bunun sirkesini biliyorsunuz aktarlarda satıyorlar. Bu aylar geldiği zaman dışarıdaki insanlarımız, yani dışarıdaki derken gurbetçi e, halkımız geliyor, götürüyor işte Avrupa'da, diyelim Hollanda, Almanya, Fransa, buralarda E, tatlısını yapıyorlar bunun. Leçerini yapıyorlar. Sirke koyuyorlar, içiyorlar efendim. Talep şu anda iyice ama bu sene e, işte Nisan Mayıs ayında bir soğuk yaptığı için, meyveyi çiçeğinde vurduğu için biraz az geliyor. Arayan çok mu? Çok. Çok az geliyor ve hemen biten bir ürün bu sene.
Ben şey yapacağım ya.
Ne yapacaksın?
Turşu yapacağım.
Sivas'a gezmeye geldim. Gelmişken de memleketimin alıcını, armudunu, meyvesini, sebzesini tatmak istedim. Alıç bizim dağların çok meşhur, çok faydalı bir üründür. E, çok birçok hastalıklara faydası var ama çok biz bilmiyoruz. Ebededen bildiğimiz kadarıyla çok faydası var. Turşusu olur bunun, çok güzel, lezzetli olur. Yani herkesin yemesini tavsiye ederim.
Öncelikle bunu güzelce götürüyorsun, yıkıyorsun. Yalnız şu içindeki bazı insanlar şu yapraklarını koparıyor. Sakın ha koparmayın. Güzelce yıkayın, tezgahı güzelce şiidin süzüldükten sonra güzelce tencerede veya da düdüklüde suyunu kaynatıyorsunuz. Suyunu dinlendikten sonra, soğuduktan sonra üstüne düzüklüyorsunuz alıcın. Bir tane doldurduktan sonra üç tane, beş tane limon tuzu atarsan sirkeye mirkeye gerek yoktur. Çünkü sirkenin kendisi bu.
Nohut falan atmıyoruz.
Nohut muhut atmıyorsun. Sadece üç beş tane e, limon tuzu atarsan başka bir şeye gerek yoktur. Suyu eksildiği zaman üstüne su ilave edersiniz. Ha karıştırmaya da gelişin şöyle söylüyorum. O sade sirke de. Ağzına bir tane bez koyarsın. O haftada bir kere dolandırırsın. Tahta kaşığıyla.
Tortusunu almaz.
Tabii tahta kaşığıyla. İçebilirsin, geri kalanını da yiyebilirsin. Merhaba. İyiyim kardeş.